Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Kingston DDR3 8 GB'lık RAM'i tanıtacağım size. Şimdilik bilgisayarın açılma süresine bir bakalım. Ne gibi faydalar olacak birlikte görelim. Göründüğü gibi yavaş açılıyor. Üzerinde 4 GB RAM var. Üstüne 8 GB daha ekleyip 12 GB'a çıkarmak istiyorum. Üzerindeki RAM'i de size göstereyim. Bir de oyundaki FPS'ler ne gibi faydası olacak onu da görelim. CSGO'dan başlayalım bir. Yaklaşık olarak 70-110 civarında bir FPS alıyorum. Göründüğü gibi ağır çalışıyor. Üstünde 500 GB'lık düz hard disk var.
Herhangi bir bilgisayar prizde şu anda kendi bataryasından kullanıyor şarjı. Şu anda görüldüğü gibi FPS 30 25 civarında. RAM'in %70'ini kullandığı için RAM gereksinimi duyuyor. Ortalama 100 ile 60 arasında bir FPS alıyorum. Daha da uzatmadan bilgisayar bu arada i5 5. nesil 920 Nvidia'nın ekran kartı bulunmakta. Şu anda bir de bilgisayarın kapanma süresine bir bakalım. Şimdi işleme geçelim. Evet, aynı anda ikisini aynı anda basacağım.
30 saniyelik bir kapanma süresi var. Şimdi şunu açıyoruz. 1.35 voltta. Çoğu bilgisayarlarda bütün kapağı sökmek zorundasınız ama Asus'larda şurada vida var. Bunu söküp çıkartıyoruz. Şuraya tek slot var bende. 90 derece olacak şekilde hafiften aşağı doğru bastırıp sesi duyduktan sonra kapatıyoruz. Evet, bakalım bilgisayar bunu hemen tanıyacak mı? Hemen BIOS ayarına girelim.
Bir durdurayım. Tekrar açacağım. Evet, ufak bir arızadan dolayı kusura bakmayın. Şimdi açtım. Bilgisayarı şu anda 12 GB, hiçbir güncelleme ya da herhangi bir ayar yapmadan direkt bilgisayar tanıdı. Şu anda %14 gibi bir kullanım var. FPS'ini daha deminki görmüştünüz. Şu anda tekrar CSGO'ya girip FPS değerlerine bakmak istiyorum. Bir de açılışını, kapanışını gösterip videoyu sonlandırmak istiyorum. Evet, şimdi ilk olarak bilgisayarın açılış hızına bakalım. 40 saniye yakın bir açılışı vardı. Üstünde SSD olmadığı için biraz yavaş çalışabiliyor. Yaklaşık olarak 26-25 saniye yakın bir değer verdi. Bir de bunun kapanışına bakalım. Şuradan evet, aynı anda ikisini aynı anda başlattım. Yaklaşık olarak da 15 saniyelik bir kapanma süresi var. Şimdi tekrar girip oyunda FPS değerlerine bir tekrar bakalım. Gözle görülür bir artış oldu. Bunun üstüne SSD koyarak daha da üstüne artış yapabiliyoruz.
Evet, ben direkt olarak CSGO'yu açayım. Öyle başlatayım. Evet, CSGO'yu açtım şu anda. Şu anda bilgisayar şarjlı olmadığı için bir nebze yavaş çalışıyor. Şarjlı da olmadığı için. Şimdi şarjını taktım. Şimdi daha iyi çalışır. Hemen FPS değerlerine çabucak bakalım. Girişte 10 ile 20 arasında FPS veriyordu. Şu anda 80-85, hatta daha fazlalarını görüyor. Bir de bir oyun içinde bir görelim. RAM seviyemiz %80 %90 civarındaydı. Şu anda %25. Yani 80'in altına düşmüyor. Düşüyor, yüksüyor bir daha. Şu anda bunun yavaş olmasının sebebi üstünde SSD olmaması. Açıldığı gibi ben göstereceğim. Neyse, açılıyor şu anda.
А чё, Макс, ты орёшь? 4.
Evet, şu anda hiçbir donma, kasma, herhangi bir sıkıntı yok.
Микрофон, микрофон купи, у тебя телефон вообще.
FPS'ler değerleri normal.
Чё ты в доме выключаешь?
RAM'in seviyesi de yeterli. Şu anlık. 4 GB'lık bir RAM kullanıyor şu anda. 4.2. Yani bilgisayarınızı canlandırır, eski bilgisayarlarınızı. Daha da videoyu uzatmadan kapatmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim.